Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü set çekimlerinden muhteşem görüntüler getirdim. Set çekimleri sabah saatlerinde başladı. İşte Nare ve Alya'nın konuştuğu sahneler çekiliyor. Çekimlerden hayranlar tarafından uzaktan görüntülenen kamera arkası görüntüler geldi. İşte çekimler konakta devam ediyor. Hayranlıkla izlenilen Uzak Şehir setinden yeni paylaşımlar, kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Nare ve Alya'nın çekildiği sahnelerden e, ve oyuncularımızın birbirinden yeni paylaşımlarından sizler için yepyeni kareler ve kamera arkası paylaşımları getirmeye devam edeceğim. Bugün erken saatlerde set çekimleri başladı. İşte konaktan birbirinden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Ekibin kamera arkası paylaşımlarını da sizler için videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Hayranlıkla ve rekor kıran dizi, izlenilen dizi birçok hayran kitlesini artırmaya devam ediyor. İşte Kanal D'nin fenomen dizisi Uzak Şehir dizisi bugün yirmi sıfır sıfırda e, akşam saatlerinde sizler için yeni bölümüyle ekranlarda olacak. İşte heyecan dolu ve olaylı fragmanıyla ekranlara gelmeye devam eden Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm karelerini ve e, yeni kamera arkası paylaşımlarını da yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de bu tarz yeni paylaşımları anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.